Merhaba arkadaşlar. S Q L dersimizin, veri tabanı dersimizin e, ağ veri tabanı yönetimi konusunda View başlığını, yani görünümler başlığını anlatacağız bu videomuzda. E, öncelikle şimdiye kadar ki modüllerde e, bu konuda ihtiyacınız olacak bütün bilgileri hemen hemen aldınız aslında. Ee, biz bir örnekle bu view konusunu biraz anlatmaya çalışalım. Görünce ne kadar basit olduğunu siz de anlayacaksınız. Ve ne işe yaradığını da muhtemelen bu şekilde oturtmuş olacağız. Veri tabanımıza bağlanalım. Öncelikle bir veri tabanına ihtiyacımız var. Ee, bu ders için şöyle basit, küçük, tek tablolu ve içinde e, üç dört tane veri olan, altı tane veri olan isimlerin, soy isimlerin ve yaşların olduğu, otomatik sayı halinde verilmiş bir I D anahtar primary key olan bir sütunun olduğu, bir alanın olduğu bir tablo hazırladım. Bu tablo üzerinden çok basit bir şekilde view hazırlamaya çalışalım. Ee, ne işe yaradığını anlatalım inşallah. Burada view konusu şu klasörde oluşturacağımız nesneler üzerinden devam edecek. E, biliyorsunuz S Q L nesneler üzerinde ilerleyen bir yapıya sahip. Ee, Burada bakın sistem view'leri şeklinde bazı view'ler var. Bunlar hazır kullanabileceğiniz view'ler, ancak sistemle ilgili ve hazır olduğu için biz bunun nasıl yapılacağını anlatacağız. O yüzden bunları kullanmıyoruz. Ee, öncelikle view'in basit hazırlanma şekli, yani design ekranı üzerinden basitçe hazırlamak isterseniz sağ tıklayıp New View diyerek şöyle bir tasarım ekranından, design ekranından hazırlayabilirsiniz. Burada elinizdeki tabloların, yani veri tabanınızdaki, şu an açık olan veri tabanınızdaki tabloların bir listesini göreceksiniz. Bu listede benim bir tane veri e, tablom var. Az önce gösterdiğim tablo. Buna çift tıklayarak ya da add diyerek eklersiniz ve burada görürsünüz tablonuzu. Tabloyu ekledikten sonra şurada bazı kolonların görünmesini sağlayabilirsiniz. Dikkat ederseniz şurada select bir şey yazılmamış buraya. From D B O nokta T B L kişiler diye tablomuzun ismi geldi. Bu kişiler tablosu bizim bu tablomuz. T B L kişiler tablosu. D B O Database Object, yani veri tabanı nesnesi olduğunu gösteriyor. Nokta koyarak bütün nesneleri listeleyebiliyor. Burayı kapatalım ve şurada tek tek nesneleri seçebilirsiniz. Mesela I D görünsün. Hangi tablodan? T B L kişilerden görünsün dediğimiz anda buraya I D gelebiliyor. Ya da burayı silip yıldız koyarsanız bütün hepsinin geldiğini ya da şuradan hmm, D B O T B L kişiler nokta yıldız kısmını seçerseniz buraya hepsinin geldiğini, yıldızın geldiğini görebilirsiniz. Biz bunu şu şekilde yapalım. Yıldızı biz koyalım ve burada bütün kolonların listelenmesini sağlayalım ki tek tek işlem yapma şansı elde edelim. Basıyorum. Bakın başka bir yere tıklayınca bütün kolonların ismi tek tek geldi ve hangi tabloya ait oldukları da burada görünüyor ve output yani çıktıda görünecek mi görünmeyecek mi? Yani biz burada bu ismi görüyor olabiliriz ama yanındaki tiki kaldırırsak I D'nin görünmesini engelleyebilirsiniz. Sadece adı, soyadı ve yaşı görünebilecek. Bu basit bir select kodu. Biz bu kodu defalarca yazdık ve çalıştırdık. Bu çok basit mantığı olan ve en sık kullanılan kodlardan birisi. Tasarım ekranında bunu bu şekilde oluşturduğunuz zaman sizin adınıza bir view kaydedebiliyor. Bunu şu şekilde bakın burada yıldız var. Henüz kaydedilmemiş. View bir adında kaydederken soracak. İsmini değiştirelim. Yani basit bir şey olsun. V bir diyelim. OK diyelim. Şurada view klasörünün, views klasörünün altında şu anda var. F beşe basarsanız ya da sağ tıklayıp yenile derseniz, refresh derseniz burada görebilirsiniz. D B O nokta V bir adında bir view nesnemiz şu anda mevcut. Kapatıp tekrar bunu açmak istediğiniz zaman sağ tıklayıp design derseniz bu pencereye tekrar erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu view ne işimize yarıyor? Biz burada çok karmaşık kodlar yazmış olabiliriz. Belki de ileride yazacağız. Bilmiyorum, dersin akışına göre ilerleyeceğiz. Ee, çok karmaşık fonksiyonlar, prosedürler e, ya da ilişkisel sorgular, koşullu sorgular, birçok sorguyu yazabileceksiniz burada. Bu view bunu çalıştırmak isteyecek ileride siz çağırdığınızda. C Sharp'taki ya da programlama dillerindeki metotlar gibi düşünün. Bu view'i istediğiniz zaman bu görünümü çağırabiliyorsunuz. Bu da sizin adınıza bir cevap veriyor. Cevabı buradaki kodu çalıştırarak veriyor. Peki bu view, diyelim ki çok karmaşık bir kod yazdık ve bu view'i çalıştırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Her zamanki gibi query'mizi açacağız. Tıpkı başka bir tablodan select yıldız from T B L kişiler der gibi bu kez view'in adını yazacağız. Ve içinde hangi kodlar varsa artık bu kodlara göre bize bir cevap üretecek. Çalıştırdığımız zaman dikkat ederseniz adı, soyadı, yaşı görünüyor ancak I D görünmüyor. Biz bunu view'de kapatmıştık hatırlarsanız. I D'nin görünmemesini sağlayan şey view'in içindeki e, kodlarda bunun kapalı olması.
Bakın I D silinmiş. Kaydedip kapattıktan sonra kendisi demek ki silebiliyor. Peki buraya kendimiz tekrar eklemek istersek I D'yi şu şekilde ve bunu yukarı çıkartmak istersek üstüne basılı tutarak yukarıya doğru çekebilirsiniz. Kaydedebilirsiniz ve tekrar çalıştırdığınızda karşınıza bu kez I D gelecektir. Buradaki kodları biraz değiştirelim madem View kullanacağız. Buradaki değişiklikleri kullanmaya çalışalım ki basit olarak mesela adı adı Halil'e eşit olan. Bakın başına ne getiriyor? Bu metin olduğunu göstermek için kendisi yapıyor. Aşağıya da where adı Halil olanları getir şeklinde bir kod ilave etti. Bir koşul ilave etti. Bunu kaydediyorum. Query'mizi çalıştırdığımızda yani V bir view'den, görünümünden bütün bilgileri getir dememize rağmen bizim için sadece Halil'i getiriyor. Çünkü view içinde sadece bu sorguya cevap olarak tek bir Halil ismindeki kişiyi döndürebiliyor. Tabii başka aynı isimde başkaları da olsaydı onları da döndürecekti. Daha değişik şeyler yapabiliriz. Bu tasarım ekranını kullanırken mesela e, adı Halil olan olsun. Tablomuza bakalım. Veya veya tablomuza bakalım da ona göre karar verelim. E, yaşı on demişiz. Ali'nin yaşı elli demişiz. View'de bakın or sütunları var burada. Kolonları var. Ee, yaşı elli olan veya yaş, hatta büyük küçük ifadesi kullanalım burada. Yaşı otuzdan büyük olanları getir. Dikkat ederseniz burada adı Halil olan veya yaşı otuzdan büyük olanlar, yani Halil'in yaşı on olduğu için olmasına rağmen gelecek. Çünkü adı Halil olanları getir dedi. Yaşı otuzdan büyük olanları getirecek. Arada kimse var mı? Bakalım, onlar getirmeyecek. Bir tanesini yirmi yapalım. Mesela şurası yirmi olsun. Osman Ömer gelmeyecek. Çalıştıralım, view'imizi kaydedelim. Kodumuzu çalıştırdığımız zaman bakın Osman Ömer'in olmadığını, Halil Çetin'in on yaşında olmasına rağmen geldiğini isminden dolayı, diğerlerinin de otuz yaşından büyük olduğu için geldiğini, tabi otuz yaşında birisi daha vardı burada. O da büyük ifadesinde doğru cevap vermiş olmuyor. Yani otuz otuzdan büyük mü diye sorduğumuzda bakın yaşı burada otuz. Matematiksel olarak otuz otuzdan büyük değil arkadaşlar. Büyük eşit ifadesi ancak doğru olarak dönebilir. Buraya büyük eşit dersek kaydettiğimizde sorgumuz cevap olarak bize şu kişiyi de döndürecek. Ayşe Fatma kişisini de döndürecek. Bakın burada yok. Çalıştırıyorum. Ayşe Fatma da dahil oldu. O büyük eşit ifadesinin etkisini burada görebiliyoruz.
Or koşulunu buraya bu şekilde ilave ettik. And koşulunu nasıl ilave edeceğiz? Filter sütununa, filtre sütununa bir koşul daha ilave edersek and ile bunu yazabiliriz. Ya da yanına elimizle and yazarak devam edebiliriz. Mesela soyadı Çetin olan kişi, yani adı hem Halil olacak hem de soyadı Çetin olacak. Tek tırnak içinde yazıyorum. Çetin diyorum. Enter'a bastığınızda yine yanına ne otomatik olarak koyuluyor. Koşullara dikkat ederseniz adı Halil ve soyadı Çetin olan veya yaşı otuzdan büyük olan dendiğinde kişiler tablosunda adı Halil soyadı Çetin olan, yani şu kişi ve yaşı otuzdan büyük olan bu, büyük eşit olan dediğimiz için bu, bu, bu gelecek ama Osman Ömer gelmeyecek şeklinde bir sorgumuzu çalıştıralım, deneyelim. Evet, bir değişiklik olmadığını gördük. Koşulların da bu şekilde oluşturulduğunu gördük. Tasarım ekranında görünüm oluşturma, view oluşturma konusunu bu şekilde tamamlayabiliriz. Peki bu görünümü kodlarla nasıl yapacağız? Eğer kodlarla görünüm oluşturacaksak arkadaşlar bu ekrana hiç ihtiyacımız olmayacak. Kapatalım. Tasa-, tablo tasarımına da ihtiyacımız yok. Belki tablo bilgilerine bakmak ihtiyacı hissedebiliriz. Kodlarımızı biraz büyütelim. S Q L'de bir şey oluştururken standart kullanılan e, komut create biliyorsunuz. Create view V iki diyelim, ismini bu şekilde isimlendirelim. As dedikten sonra yanına ya da altına istediğiniz kodu ilave edebilirsiniz. Ee, yine basit bir şekilde select yıldız from T B L kişiler ekleyebiliyoruz. Şimdi bu kod, bu hatayı önemsemeye gerek yok çünkü e, create kodu en başta olmalı gibi bir e, zorunluluk getirmeye çalışıyor. E, dikkat ederseniz Views'de refresh yapmamıza rağmen sadece V bir var. Burayı seçerek çalıştırırsak bakın komutlar başarılı bir şekilde işlendi diyor. Views'e refresh çekiyorum ve V ikiyi burada görüyorum. V iki aslında artık şöyle bir tasarım ekranından geliyor bize. Bakın select I D, adı, soyadı, yaşı from T B L kişiler. Böyle bir V iki oluşturabildiğimize göre artık V ikinin içinden veri çekebiliriz. Select yıldız from V iki dediğimiz takdirde bizim için yine az önceki görünümün, view'in yaptığı işlemi yapacak.
Peki koşullar illa view'in içinde mi olacak? Ya da e, kendimiz burada koşul koyamıyor muyuz? Yani view'den, görünümden gelen verileri bir koşulda filtreleyemiyor muyuz? Filtreleyebiliriz. Bir deneyelim. Where diyelim. Mesela adı eşittir. Orada ne ifadesi vardı? Otomatik demiştik. E, koyuyor demiştik. Koymamıza gerek var mı yok mu? Göreceğiz şimdi. Halil olanları getir. Çalıştırdığımız zaman V ikinin içindeki bütün verileri alıyor tablo halinde. Sanki V iki tablosuymuş. Artık kişiler tablosu yokmuş gibi V iki tablosunun üzerinde şu koşulu çalıştırıyor. Burada anlaşılması gereken konu artık kişiler tablosu yok. Artık üzerinde çalıştığı tablo, yani bu koşulu filtrelediği tablo V iki tablosu. Buradaki önemli olan en büyük avantajlarından birisi, görünümlerin en büyük avantajlarından bir tanesi, tabloları bırakıp kendi cevabı üzerinde işlem yapabiliyor olması. Buradan sadece soyadını getir diyebilirdik. Çalıştırdığınızda sadece Çetin dönmesini bekliyoruz. Ya da koşulu kaldırırsanız tamamen soy isimlerin dönmesini beklersiniz. Çalıştıralım. Bütün soy isimler bunlarmış. Peki bu view'u oluşturduk. Nasıl sileceğiz? Yani burada V iki var. Hemen silme kodumuz çok daha kolay. Drop view V iki. Çalıştırdığınız takdirde bakın başarılı bir şekilde komut işlendi diyor. Burada görünmesi mühim değil. Buna bir yenilemeniz gerekiyor. Refresh dediğiniz zaman V ikinin gittiğini görüyorsunuz. Tekrar V ikiden veri çekmeye kalkarsanız yok. Böyle bir nesne bulamıyorum diyor. Ee, peki V iki oluştururken koşul ekleyelim. Where adi eşittir Halil diyelim. V ikiyi tekrar oluşturalım. Bakalım gelmiş mi? Çalıştırdığınız takdirde, hatta şuraya da yıldız yapalım. Çalıştırdığınız takdirde bütün her şeyi istememize rağmen, bakın V ikinin içindeki her şeyi istememize rağmen sadece Halil dönüyor. Halil Cetin dönüyor. Böylece bu koşulu ilave etmeyi de görmüş olduk. Peki bir görünüm oluşturduktan sonra bu görünümle ilgili değişiklik talebinde bulunabiliyor muyuz? Yani kodlarla görünümü silmeden üzerinde değişiklik yapabiliyor muyuz? Bununla ilgili bir örnek yapalım.
Mesela V ikimiz şu tasarıma sahip. Bakın burada filtresinde Halil koşulu var. Ve biz bunu silmeden güncellemek istiyoruz. S Q L'de güncellemek için S Q L Server'dan izin almanız gerekiyor. Alter ile izin alıyoruz arkadaşlar. Alter view diyelim. V ikiyi değiştirmek için server'ımızdan izin isteyelim. Ee, as diyelim. Şuraya diyelim hatta. Select yıldız from T B L kişiler, koşulu kaldırmış olalım. Yani V ikide şu anda koşul var. Hemen bir deneyelim bakalım. Çalıştırıyorum. Koşul var ki tek bir kayıt dönüyor. Aslında altı tane kayıt var. Alter'le bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Başarılı bir şekilde değiştirildi ya da komut başarılı bir şekilde işlendi diyor. Tekrar V ikideki bütün verileri çek dediğimizde artık herkesin isminin geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da güncelleme için, yani güncelleme derken tablo içindeki verilerin güncellenmesinden bahsetmiyoruz. Güncelleme S Q L'de biliyorsunuz hep update komutlarını çağrıştırıyor. Ee, burada bir yapıyı güncellemekten bahsediyoruz. Yapıları değiştirirken özellikle server'dan izin almanız, haber vermeniz gerekiyor. Alter komutunu kullanmanız gerekiyor ki server buna izin versin ve sizin yapıyı bozmanıza, yapıyı değiştirmenize müsaade etsin. Verileri güncellemek başka şey, bir yapıyı güncellemek başka şey arkadaşlar. Diyor ve e, görünümler konusunun e, görünümler konusunu bitirelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.